Salihin Otomobilleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü video konuğumuz Hyundai Accent yumurta kasa. Evet arkadaşlar, anahtarımız şöyle sonradan yapılmış bir anahtar şekli. Test konuğumuz olan, daha doğrusu video konuğumuz olan, testi yapmayacağız. Konuğumuz olan araç 1998 model GLS paket ve Accent'in yanılmıyorsam ilk nesli. 98 model. Suda gördüğünüz gibi panjur neredeyse hiç yok. Suda da Hyundai logosu var. Farlarımız şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada da sarı sarı farlarımız var. Daha önce kırmızı bir Accent incelemiştim. Onu da kanaldan bulabilirsiniz. Bu Accent de beyaz. Şöyle yandan açısına bakacak olursak yandan şöyle görünüyor. Bence gayet yakışıklı bir Hyundai modeli. Sensörümüzde Hyundai logomuz var arkadaşlar. Görünüyordur umarım. Şöyle yapayım. Görmüştür inşallah. Şurada bir adet spoilerımız. Bagajımız da şöyle, daha doğrusu arkadan görünüşü. Şimdi arkadan görünüşü şöyle. Bu arada aracımız, yani aracın üzerindeki motor 1.3 benzin LPG'li bir motor. Şöyle bagajını açalım. Burada bu arada Hyundai ve Accent yazımız var. Şöyle. Bu arada bu arabanın üzerine Excel modeli de üretilmiş. Nasıl açılıyordu? Ya nasıl açılıyordu değil de anahtarı nasıl takıyorduk? Neyse ben içeriden açayım. Zorlamayak daha fazla. Şöyle içeriden de açalım. Bunu daha önce de göstermiştim burada benzin depo kapağı açma ve bagaj açma tuşu diye. Gelelim şöyle. Şöyle buradan tutup böyle kaldırıyorsunuz. Basit bir bagaj dediğim gibi. Kaplaması kaliteli olmayabilir ama hiçbir sorun yok. Kaplaması da zaten suda yok zaten. Şöyle içi de şöyle. Bu büyük ihtimalle LPG tankıdır diye tahmin ediyorum. Bilenleriniz varsa yazabilir. Bu arada kusura bakmayın biraz kirli. Şimdi içine doğru geçelim. Bu arada arkadaşlar güncelleme geldi kanalımıza ve kapı hissiyatına başladık. Sürpriz aslında planlı yayın saatleriydi de onu yapamadık maalesef. Neyse. Şöyle.
Kapılar gayet güzel açılıp kapanıyor. Buralar şöyle sert plastik. Suda tabii ki krom ya da mat krom olmayan kapı açma kolu var. Su kaplama çok güzel bence. Sonra da şöyle tutma kolu var. Sonra da manuel camlar var tabii ki, otomatik falan beklenmez diyeceğim de otomatik var. Yani şu önde otomatik camlar var. Bu arada yumuşamsı bir malzeme herhalde. İçine doğru binelim. <clears throat> Hop. Şöyle diz mesafesi şöyle. Ayarlıyken 5 parmak. Bas mesafesi de şöyle. 5 parmak bir bas mesafesi var. Koltuklarda bu arada yeterli suyu ve peçeteyi alıyor mesela. Yeterli gözler var. Şöyle gördüğünüz gibi. Kol dayanma falan tabii ki beklenmez bu otomobilde ve iki tane kafalık var. Zamanında çok tutulan, çok sevilen araba, hala arabalardan hala da seviliyor. Bu küllüklük tür herhalde kırılmış. Şöyle de saf tüneli neredeyse ya hiç yok ne ya da biraz var. Arkadan tarafa bakış açısı da şu şekilde. Bu arada 3 tane de tutamağımız var. Şimdi saydım. Sonra da aydınlatma var. Bu arkadaşlar kapı kapalıyken sönüyor. Ama bence su bence küllüklüktür bence. <clears throat> Öğrenip ön tarafa geçelim bu arada. Öğrenip yazmam gerek yok. Zaten biliyorsunuz. Şöyle ön tarafa doğru geçelim. Şöyle. Bu aralar gene hafif yumuşak gibi. Şöyle arabaya bineyim de öyle anlatayım arkadaşlar. Hop. Şöyle bu aralar hafif yumuşak. Yumuşamsı yani sert. Şurada mat kromun kapı açma kolu var. Bu aralar dediğim gibi yumuşamsı sert. Sonra bir hoparlörümüz var. Şurada ayna ayarlayıcısı var. Şöyle takalım. Koltuklarımızda ayar var mı diye bakıyorum.
Evet. Şöyle hop yatıldık. Şöyle. Ben bunu düzeltip geleyim en iyisi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, düzelttim, devam ediyoruz. Koltuk yatılma ayarı var. Ve içine doğru biniyorum aracın. Hop. İleri geri yok herhalde. Benim de bacağım direksiyona değiyor. Neyse. Şurada bir havalandırma merkezi. Şurada da far ayarlarımız var. Şöyle göstereyim. Direksiyonumuz şöyle. Şöyle. Güzel bir direksiyon. Bu arada su da herhalde ismini unuttum. Neyse, orada simgesi silinmiş. Şöyle bir direksiyonumuz var. Şunun da ismini unuttum. Yani bunun için kusura bakmayın, özür diliyorum. Bu arada arkadaşlar, bu aracın en büyük, en kronik sorunlarından bir tanesi de bu arada sorular şöyle sert. Buralar ve su göğüs çatlama olayı var arkadaşlar. Şurada da dörtlü flash örtüsü. Bunu aslında basmaya gerek yok da ben size gösteriyorum. Sonra iki havalandırma menfezi var. Sonra bir saatimiz var. Sonra bir ses sistemi var. Şurada da işte ayarlar var. Şöyle. Şurada da bir çakmaklık var. Şurada bir küllüklük var şöyle. Çakmakla gösteremezsin diye bir daha göstermek istedim. Şurada da bir gözümüz var. Vitesimiz burada. Gördüğünüz üzere. Camları da şuradaki tuşlardan ayarlayabiliyorsunuz ama elektrikli olduğu için basarsanız bile çalmaz. Pardon, açmaz. Özür dilerim. Şurada şöyle basit bir torpido gözü var. Standart. Göstergelerimizi bu arada söyle.
Suda şöyle aynasız bir güneşlik var. Zamanında kalite. Burada aynalı bir güneşlik var. Işıklandırma ve otomatik kararma özelliği olan ayna yok. Işıklandırma da yok. Onlar zaten beklenmez bu kasa bir araçta. Otomatik kararma özelliği olmayan bir iç dikiz aynası var dedik. Yani şu an bu kadar herhalde. Bakıyordum da aynen bu kadar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videoda böyle. Biraz eski bir video yükledik. Sonra hemen güncel bir video yükledik. Gene söz sormayacak. Söz vermeyeyim ne zaman olur. Ama yapmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni güncellememiz burada kanalımıza hayırlı uğurlu olsun. Bay bay.